Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nda polinomlar sayfa üç yüz elli dokuz üç yüz altmıştayız. Hemen birinci sorumuza başlayalım. X sıfırdan farklı bir gerçek sayı olmak üzere K eşittir A artı B bölü C eşitliğinde A ve B sayıları X artırılıp C sayısı X azaltıldığında K'nın değeri değişmemektedir. Buna göre K kaçtır? Şimdi canlarım şöyle bir şey yapalım. Hemen yeni oluşan sayıya bir bakalım. A'yı X artırdık. B'yi X artırdık. C değerinde ne yaptık? X azalttık. Yine sonuç ne oluyormuş? Yine bizim K sayımıza eşit oluyormuş. Burayı bir düzenleyelim. A artı B artı iki X bölü C eksi X dediğim ifade A artı B bölü C'ye eşit. Bundan sonra biraz işlem gerektiriyor. İçler dışlar çarpımı yapacağız. C ile çarptık. A C geldi. B C geldi. iki tane C X geldi. Şimdi buraya baktığım zaman önce C ile çarpayım. A C artı B C, sonra eksi X ile çarpacağız. Eksi A X eksi B X geldi. Güzel insanlar, dikkat ettiyseniz A C burada da var, burada da var. B C yine aynı şekilde her iki tarafta var. Peki biz burayı ne yapalım? Bir düzenleyelim. iki tane C X eşittir. Buradan baktığımız zaman eksi A X eksi B X geldi mi? Geldi. Sonra her iki tarafta x'ler ortak. Önce bir paranteze alalım şurayı. Eksi x parantezinde A artı B yazalım. Şimdi bundan sonra yapacağımız hamlemiz belli. X'ler zaten birbirini götürdü. iki C eşittir. Buradan eksi parantezinde A artı B geldi. Biz K'yı bulmak istiyoruz. E, K'yı bulabilmem için bu eksiği karşı tarafa göndereyim. Eksi iki C eşittir A artı B olsun. C'yi de buranın paydasına gönderirsek ifadeyi bulmuş oluruz. A artı B bölü C eksi ikiye eşit. Birinci sorumuzun cevabı Erzincan geldi. Geçtik ikinci sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Sorumuzu okuyalım. A D üç tane A B uzunluğuna eşitmiş. A D dediğim üç tane A B uzunluğuna eşit. Peki A şehrinden D şehrine doğru yola çıkan bir hareketle B noktasında mola veriyor. Moladan sonra altmış kilometre daha giderek A ile D şehrinin orta noktası olan C noktasında tekrar mola veriyor. Şimdi arkadaşlar geldik. Hemen şuradaki mesafemize bir iki x dedik, tamam mı? Sonra ne yaptık? Biz altmış kilometre daha gittik. Yolun ortasına gelmişiz. O zaman şu an buradaki toplam yol iki x artı altmış da burada var mı? Var. Yani bizim toplam yolumuz dört x artı yüz yirmi geldi mi? Geldi. Peki ne yapmış? Buna göre son durumda hareketlinin D şehrine varmasına kaç kilometre kalmıştır diye sormuş. Peki buradaki bilgiyi bir kullanalım hemen sizinle. A D yolu, A D yolu ne? dört x artı yüz yirmi.
A B yolunun kaç katıymış? üç katıymış. O zaman üç çarpı iki x yazdım. Buradan dört x artı yüz yirmi eşittir altı x. Buradan iki x eşittir yüz yirmi ise aradığın x değeri kaç geldi? altmış geldi. Bizden son durumda şu an bu harekette nerede? C noktasında. D'ye olan uzaklığını sormuş. O da iki x artı altmış. X yerine altmış yazarsan iki çarpı altmış artı altmıştan cevabın yüz seksen yani C şıkkı gelir. Geçtik üçüncü sorumuza. Minibüslerin ve otomobillerin bulunduğu bir otoparkta minibüs sayısı otomobil sayısının dört katıdır. Şimdi otoparktaki bu araçların üçte ikisi otoparktan çıkarıldığında ilk duruma göre otoparktaki otomobil sayısının yarıya düştüğü, minibüs sayısının ise otuz dört azaldığı hesaplanmıştır. Şimdi şöyle yazalım arkadaşlar. Minibüs yazalım ve otomobil şöyle yazalım, tamam mı? Peki dört katı var. üçte ikisi kavramı geçtiği için hemen şunların ikisini çarptığın zaman altı x otomobil sayısı olsun. Minibüs sayısı bunun dört katı olduğu için yirmi dört x oldu. Peki bu otoparktaki tüm araçların demiş üçte ikisi çıkarılacak. E, tüm araçlarımız otuz x. Bunun üçte ikisi iki bölü üçünü hesapladığın zaman altmış x bölü üçten ne gelecek? Tabii ki yirmi x gelecek. Biz bu kadar aracı ne yapıyormuşuz? Çıkarıyormuşuz arkadaşlar. Peki ne oluyormuş? İlk duruma göre otoparktaki otomobil sayısının yarıya düştüğünü. O zaman burada ne kadar araç kalacak? üç x kalacak. Ve burada da otuz dört azalma olduğunu hesaplamışlar. otuz dört azalma olduysa şu ikisinin toplamı yani üç x artı otuz dört dediğin ifade neye eşit olacak? yirmi x'e eşit olacak. Tekrar söylüyorum, bu bizim otoparktan çıkardığımız araç sayısı. Burada üç x kaldığına göre üç x çıktı. Burada zaten direkt otuz dört azalma olduğunu söylemişti. Demek ki otuz dört araba çıkmış. Bu bizim yirmi x'imize eşit. Buradan otuz dört eşittir on yedi x. Aradığımız x değeri kaç geldi? iki çıktı. Peki buna göre ilk durumda otoparkta kaç tane otomobil vardır? altı x otomobil vardı. altı çarpı ikiden cevabın on iki tane otomobil vardır. B şıkkı da cevap geldi güzel insanlar. Geçtik bir sonraki soruya. Uzunlukları beş birim ve altı birim olan tuğlalar her sırada aynı uzunluktaki tuğlalar kullanılarak iki sıra halinde şekildeki gibi diziliyor. Her iki sıra içinde tuğlalar üzerine sekiz birim aralıklarla sarı daireler konuluyor. Buna göre yukarıdaki gibi dizilim elde etmek için en az kaç tuğla kullanılır? Aslında soru çok tatlı soru ve bir o kadar da basit, böyle zor gibi duruyor ama aslında basit bir soru. Şimdi mesela ne yapmışız? Biz beş birim, beş birim, beş birim tuğlalar koymuşuz, tamam mı? O zaman bizim buradaki aradığımız sayı bir kez beşin bir katı olmak zorunda. Yine aynı şekilde şuradakiler altı birim uzunluğunda olduğu için altı, altı, altı. O zaman burası aynı zamanda altının bir katı olmak zorunda ve sarı noktalarda her sekizde bir geldiği için ve tekrardan sarıyla bittiği için bu sayı aynı zamanda sekizin bir katı olmak zorunda. E peki bizim aradığımız şey buradaki en az tuğla olduğu için burada beşin, altının, sekizin neyini bulmak zorundayız? En küçük ortak katı yani ekokunu bulmak zorundayız. Ve gelin buraya A diyelim. O zaman geldik beş, altı, sekizin en küçük ortak katına baktığımız zaman beşe bölündü. Bura bir, bura altı, bura sekiz, ikiye bölündü. Burası üç, burası dört, dörde bölündü bir, üç, üçe bölündü bir, bir, bir. Şöyle bir şeyle karşılaştık. Ekok kaç geldi? on, kırk, yüz yirmi çıktı. Şimdi demek ki buranın uzunluğu şöyle göstereyim. Baştan sona kadar olan mesafenin senin neymiş? yüz yirmi birimmiş. Peki biz ne yapıyoruz arkadaşım? Burada kaç tane tuğla kullanılır onu bulmaya çalışıyoruz. yüz yirmiyi alacağız. Birincisinde beşe böleceğiz. İkincisinde ise altıya böleceğiz. Çünkü burada beş birim, beş birim, beş birim. Burada altı birim, altı birim olduğu için. E buradan kaç gelecek güzel insan? Baktığın zaman yirmi gelecek. Buradan ise sonuç yirmi dört gelecek. Bunları topladığın zaman da kırk dört D şıkkı çıkacak güzel insanlar. Geçtik beşinci sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Z ve A harflerinin yazıldığı çarkıfelek mekanizması birinci şekilde gösterilmiştir. Bir sınıftaki A tane öğrencinin her biri önce ibreyi bir sonraki harfe, sonra B tane öğrencinin her biri ise ibreyi iki sonraki harfe olacak biçimde hep ok yönünde çevirerek mekanizmayı birinci şekildeki konumdan ikinci şekildeki konuma getirmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri daima doğrudur? Çok tatlı bir soru. Buna benzer bir tane M S Ü'de bir soru vardı arkadaşlar. Şimdi biz bunu bir kez çevirdiğimiz zaman, yani tek sayıda çevirdiğimizde A'ya geldi. Bir kere daha çevirdiğimizde çift bir sayı olduğu için Z'ye geldi. Sonra bir kere çevirdik, yani aslında üç kez çevirmiş olduk, tek oldu. Sonra dörtte yine farkındaysanız çift olur. Sonra tekrardan burası ne olur? Tek olur. İbre bu şekilde ilerler. Peki arkadaşlar biz önce A tane öğrencinin her biri bir kez, hani bir sonraki yere geçiyor. O zaman toplam A defa çevrilmiş oluyor. Sonra B tane öğrencinin her biri iki sonraki dediği için bu sefer burası iki B kadar dönmüş oluyor. Ve bu ne oluyormuş arkadaşım? A'da bitiyormuş. O zaman A'da bitenlerin hepsi farkında mısınız? Tek sayıda döndüğü zaman A'da bitiyor. Yani A artı iki B sayısı neye eşitmiş? Teke eşitmiş. Buradan sonra yapacağımız şey ne? Canlarım şurası çift bir sayı, burası tek olmak zorunda. A sayısı tek bir sayı. Sen bunu çift bir sayıyla topladığın zaman yine tek sayı olur. Geldik buraya. B artı iki A sayısı çift sayıdır. Ben B ile ilgili yorum yapamam. Sorudaki en önemli yerlerden birisi burası.
B sayısı çift de olabilir. B sayısı tek de olabilir. Biz iki B'nin çift olduğunu biliyoruz ama B ile ilgili yorum yok. O yüzden bununla ilgili bilgimiz yok. Yine aynı şekilde B ile ilgili yorumumuz olmadığı için bununla ilgili bilgimiz yok. Cevabın yalnız bir A şıkkı gelir güzel insan. Geçtik altıncı sorumuza. A, B, C gerçek sayılarının sayı doğrusu üzerindeki görüntüleri aşağıdaki gibidir. A sayısının B sayısına olan uzaklığı x birim. Şimdi zaten A sayısı B sayısından küçük. Biz de hemen şöyle yazabiliriz. B eksi A dediğin ifade x'miş. Bunu geldim yazdım. Şimdi ne yapmış? C sayısına olan uzaklığı da y birim. E şimdi A C'den büyük olduğu için A eksi C dediğin ifade de y'ye eşit. Bunlar bizim elimizde olan bilgi. Peki buna göre diyor ki x eksi y sayısının, şimdi x eksi y'nin b artı c'ye olan uzaklığı birim cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi güzel insanlar, biz önce x eksi y'yi A ve B türünden ya da C türünden bir yazmaya çalışalım. Ne yapalım? Şurayı bir eksiyle çarpalım ve taraf tarafa toplayalım. Şöyle şuradakini bir silelim, daha güzel olsun. O zaman B eksi A'yı yazdım. Aşağıya eksiyle yazarsam eksi A artı C yapar. Burası x eksi y geldi mi? Geldi. Şimdi x eksi y sayısının son hali b eksi iki a artı c gelir güzel insanlar. Unutmayın, bir sayının başka bir sayıya olan uzaklığı matematikte mutlak değerdir. Mutlak değer içinde x eksi y ile hemen geldim. Burada b artı c'nin farkını aldım. E peki hocam burada niye mutlak değer koymadınız? E çünkü sayı doğrusunda bunların konumlarını ben biliyorum. B sayısı a'dan büyük olduğu için direkt b eksi a yazdım. Ve burada da a c'den büyük olduğu için direkt a eksi c yazdık. Anlaştık mı arkadaşlar? Ama burada konumları bilmediğim için mecburen mutlak değer koydum. Şimdi ne yapacağım canlarım? Hemen x eksi y yerine b eksi iki a artı c yazacağım. Eksiyi buraya dağıttığım zaman eksi b eksi c gelecek. Dikkat, eksiyi dağıttım. Mutlak değeri kapattım. Hemen burada b'ler birbirini götürdü. C'ler birbirini götürdü. Mutlak değer eksi iki a oldu. E biz şunu biliyoruz. Burada mutlak değer çarpım şeklinde ayrıldığı için ne yaptı? iki tane mutlak a geldi. Hangi şıkta var? Denizli'de cevap çıktı güzel insanlar. Geçtik hemen yedinci sorumuza. Sorumuza bakalım. otuz iki ile on iki sayıların çarpımının sonucu kaçtır sorusunun çözümü. Ne yapmış arkadaşlar? üç tane dikey burada çizmiş. Hemen gelmiş iki tane dikey burada çizmiş. Bir yatay, iki yatay yaparak otuz iki çarpı on iki üç yüz seksen dört bulmuş. üç sonra şunların çapraz toplamına bakmış ve buradaki sayıyı yazmış. Şimdi burada ne yapmış? on iki ile on üç sayıların çarpımı sonucu kaçtır sorusunun çözümü.
on iki çarpı on üç yüz elli altı. Şurada bir var. Şurada üçe iki beşimiz var. Şurada da altımız var şeklindedir. İki basamaklı bazı doğal sayıların birbiriyle çarpımı yukarıdaki gibi bir model kullanılarak yapılabilmektedir. Buna göre bu model kullanılarak bu modele uyan iki basamaklı doğal sayıların çarpımıyla elde edilebilecek üç basamaklı en büyük doğal sayı nedir? Şimdi bizim amacımız ne olacak o zaman? Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. bir, iki, üç tane dikey, bir, iki, üç tane yatay olacak ki şurada bir kez dokuz tane noktamız olsun. Anlaştık mı? Yani kilit olan yerlerden birisi burası. Sonra ben burayı uzattığımda, hatta şöyle yapayım ki daha tatlı olsun. Şunu uzatalım şöyle canlarım. Şunu uzattık ve şurada şu noktaları biraz daha büyük çizelim. Bizim amacımız ne olacak? Sonra burada şu çaprazdan, kırmızıyla gösterelim onu. Çaprazdan ne yapacağız? Onlar basamağına ulaşmaya çalışacağız. Değil mi arkadaşlar? Bir de tabii ki burada bizim birler basamağını oluşturan yerimiz olacak. Peki canlarım ne yapacağız? Hemen şöyle bir şey yapacağız. Burada bir kez üç tane noktam kesin olacak. Bak üç tane kesin olacak. Anlaştık mı? Yani ben burada bir çizgi çizdiğim an üç nokta kesin var. E o zaman burada üç basamaklı en büyük sayıyı yazmak istiyorsam mecburen burada ne yapmam lazım arkadaşım? Hemen bir çizgi çizdiğim zaman şu an üç nokta da buradan geldi. Etti sana altı sayısı yaptı. E mecburen ne olacak? Şurada bir tane daha yaptığın zaman o zaman burada ne yaptın? dokuzu yine yakalamış oldun. Şu an bak dokuzu buradan yakaladım. dokuzu buradan yakaladım. Ama dokuzu yakalamam için bir çizgi daha çizmem lazım. O zaman şurada kaç kaldı? iki kaldı. Bizim aradığımız sayı en fazla dokuz yüz doksan iki olabilirmiş. Yani cevabımız en büyük dokuz yüz doksan iki çıktı güzel insanlar. Geçtik bir sonraki soruya. X sayısı on yediden büyük bir tam sayı olmak üzere bir okul müdürü ihtiyaç sahibi öğrenciler için kermes düzenliyor ve bu kermeste x kare artı üç x eksi on sekiz T L para topluyor. Tüm parayla üç x eksi dokuz kişinin her birine x eksi on iki T L yardım yapıyor. Arkadaşlar demek ki buradaki kişi sayısıyla yardım tutarının çarpımı neye ulaşmak zorunda? Yukarıdaki denkleme ulaşmak zorunda. E bakarsak buradan ne gelecek? X kare artı üç x eksi on sekiz eşittir üç x eksi dokuz çarpı ne gelecek canlarım? Baktık x eksi on iki gelecek. Şimdi ben burayı çarpanlara ayırmak istiyorum. X ile x yazdım. Şurası altı ile eksi üç geldi. X artı altı çarpı x eksi üç çıktı. Şimdi burayı ise üç parantezine aldığım zaman x eksi üç geldi. Yine x eksi on iki geldi. İlk yapacağımız hamlemiz burada x eksi üçleri sadeleştirmek. Ama unutmayın, Bir eşitlikte üst kısımdaki sadeleştirdiğiniz ifadeler denklemin köküdür. Yani x eşittir üç bunu sağlayan değerlerden birisidir. Geri kalan değerlere baktığın zaman x artı altı eşittir üç x eksi otuz altı. Buradan kırk iki eşittir iki x. X dediğin değerden biri de yirmi bir geldi. Ama sorunun başında x sayısı on yediden büyük dediği için mecburen benim buradaki ifadem gitti mi gitti. Şimdi geldik buna göre tüm para. Şimdi tüm parayı bir hesaplayalım sizde. Tüm paraya baktığın zaman ne arkadaşım? X artı altı ile dikkat et x eksi üçün çarpımı. Biz burada sonuçta bunu çarpanlara ayırdık. X'i de yirmi bir bulduk. O zaman yirmi yedi çarpı kaç gelecek? Buraya yirmi bir yazdığımda on sekiz geldi. Bu benim tüm param. X artı altı kişinin her birine x eksi üç T L yardım yapılabilir. E bakalım x yerine yirmi bir yazdığın zaman buraya yirmi yedi oldu. Buraya da yine x eksi üç yazdığımız zaman zaten ne gelecek? on sekiz. Evet, yirmi yedi çarpı on sekiz benim parama eşit mi? Eşit. Demek ki bu şekilde dağıtım yapabiliriz. Peki altı x T L, yani altı x T L ne yapar güzel insanlar? altı çarpı yirmi bir yaptı. Ne olsaydı? Daha para olsaydı. O zaman ne yapacağım? Tüm param da zaten neydi? yirmi yedi çarpı on sekizdi. Ne yapıyormuş? Hiç artmadan otuz dört kişiye dağıtılabilirmiş. Bakalım acaba bu ifade otuz dörde bölünüyor mu? Şimdi ben şöyle yapacağım. otuz dörde bölünüyor mu bölünmüyor mu? Hemen şunları bir toplayalım. yirmi yedi çarpı on sekizi bir hesaplayalım şurada. yedi kere sekiz elli altı, elde var beş. sekiz kere iki on altı, iki yüz on altı geldi. Şuradan yirmi yedi geldi. Topladık altı, sekiz, dört yüz seksen altı geldi. altı çarpı yirmi bir de yüz yirmi altı gelir. Topladık on iki elde var bir. on, on bir elde var bir, altı yüz on iki geldi. Acaba altı yüz on iki dediğin ifade otuz dörde tam bölünüyor mu? altmış birde otuz dört bir defa yazdım buraya. yirmi altı, yirmi yedi kaldı. iki yüz yetmiş iki hemen çarpalım. dört kere sekiz otuz iki elde var üç, e, yirmi dört, yirmi yedi. Demek ki tam bölünüyormuş. Demek ki buna da eşit dağıtılırmış. Peki on bir x artı on iki T L para hiç artmayacak şekilde x eksi on yedi kişiye dağıtılabilir. on bir x artı on ikiyi bir hesaplayalım. Ne olacak? on bir çarpı burası yirmi bir gelecek. Artı bir de on iki. Buranın sonucu iki yüz kırk üç gelir. iki yüz kırk üç T L. Ee, buraya yirmi bir yazdığın zaman on yedi çıkarttığında dört kişiye tam bölünür mü? Bölünmez. Çünkü son iki basamağı dördün katı değil. Demek ki bu ifade doğru değil. Cevabın ne gelecek? bir ve iki, yani D şıkkı çıkacak güzel insanlar. Geçtik dokuzuncu ve bizim son sorumuza. Ö S Y M buna benzer bir soru sordu. Yine gelmesi muhtemel biliyorsunuz. Çünkü Ö S Y M Kendi sorularını belli yıl aralarla tekrar eden bir kurum. Dik koordinat düzleminde eksi dört sekiz kapalı aralığında tanımlı bir f fonksiyonunun grafiği şekilde verilmiş arkadaşlar. Bu fonksiyonun tanım kümesinde yer alan, tanım kümesine eksi dört ile sekiz arasında yer alan birbirinden farklı a, b, c, d sayıları için f A ile f B'nin görüntüsü eksi ikiymiş. Şimdi biz ne yapıyoruz? Şurada eksi ikinin konumunu belirliyoruz, tamam mı? Eksi ikinin konumunu belirledikten sonra bu fonksiyondan hemen şöyle eksi ikiden geçecek şekilde bir tane yardımcı doğrumuzu çiziyoruz. Bak bunu çizmemin sebebi şu. Bir burada kesti, bir burada kesti. İşte buna karşılık gelen şu değerler, bunlardan birisi A, birisi arkadaşım B. Ama tabii bilmiyorum çünkü A ile B'nin küçüklük büyüklüğünü bilmiyorum. Yani bura B olabilir, bura A olabilir, bura A olabilir, bura B olabilir. Buradaki mantık bu. Şimdi bunları gelin bir silelim. Çünkü yukarıda bu sefer bir de fonksiyonun üç değerine bakacağız. üç değerine ve F C, F D, F E de üçmüş. E şimdi benim üç tane kökümün olabilmesi için mecburen ne yapmam lazım? Hemen şöyle bir yol izlemem lazım. Şuradan geçecek şekilde bir tane doğru çizdim. Bak ne yaptık? bir, iki, üç yerde kesti. Geldim. Onları da siyahla göstermek istiyorum. Şöyle bir, iki, üç noktam var. Bak şimdi bunlardan birisi C, birisi D, birisi E ama bunların konumunu ben bilmiyorum. Ne yapacağım? Şimdi olabilir dediği için konumlara bakacağız. Bir kez kesinlikle bak şimdi bu iki nokta, burada iki noktam var. Yani üstteki iki nokta ne yapacak? En büyükten sonra gelecek. Diyelim ki bizim en büyüğümüz ya D ya E ya da C. Bak en büyüğümüz ya C ya D ya E. Şıklardan ona bakacağız. E, D, C. Üçü de olabilir. Anlaştık mı? En küçüklerimiz bir kez kesinlikle C, D, E'den biri olacak. En küçüğümüz C, D, E'den biri olacak. O yüzden A en küçük olamaz. Bu gitti. Ortadaki şu ikisi kesinlikle A ve B olacak. O zaman bir de olabilir, iki de olabilir. Cevap yine ne geldi? bir ve iki bir önceki sorudaki gibi C şıkkı geldi. Ve böylelikle testimiz bitti güzel insanlar. Umarım son soruyu anlatabilmişimdir. Ne yapalım arkadaşlar? Bir sonraki bölümde, yirmi üçüncü bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz güzel insanlar.